Kahvenin feryadı. Kendi elimle yaptım. Birinci dereceden kabahatlıyım. Bir fincan kahvenin kırk yıl hatırı olur derlerdi. İnandım, güvendim ama yanıldım dostlar. O kahve makinesini almamalıydım. Aldım. Bir kahve istiyorsun. Cümle bitmeden kahve önünde. Belki bir yerlerde sevgi katıyorlardır. Katıyorlardır illaki ama o sevgiyi ben bir türlü bulamıyorum, hissedemiyorum. Kahve o beklediğin üç beş dakikada dem olur mu? O demlenmese de ben demleniyordum hiç yoktan. Kahve lezzetli oluyor belki de. Başım gözüm üstüne. Ama o robotik şeyler beni yoruyor. Bu eski cezveler yok mu? Köpüksüz de güzeldi. Emeği yüreğinde hissediyordun. Bu makineler yok mu? Hayatın tüm tadını tuzunu alıp götürdüler. Bunu canım kahve hak etmiyordu. İnsan da hak etmiyordu. Ama başına bu da geldi. Kahve ister Yemen'den ister Habeşistan'dan. Olmadı be azizim. Kahve deyip geçen var mı? Ben geçemiyorum. Evet, evden başlayıp cümle aleme haykırıyorum. Gözün kör olsun kahve makinesi.